Herkese merhaba. Bugün masaya yatırdığımız eser gerçekten de edebiyat tarihinin en tuhaf, en komik ve bir o kadar da derin romanlarından biri. Nikolay Gogol'dan Ölü Canlar. Kulağa garip bir bilmece gibi geliyor, değil mi? Ama bu basit bir bilmece değil. Bu on dokuzuncu yüzyıl Rusya'sının, hatta belki de her toplumun kalbindeki o derin çürümeyi gözler önüne seren bir soru. Hadi bu tuhaf sorunun peşine birlikte düşelim. Her şey Rusya'nın ücra bir köşesindeki kendi halinde uykulu bir taşra kasabasına gizemli bir beyefendinin gelmesiyle başlıyor. Bu adam hem son derece sıradan hem de inanılmaz derecede esrarengiz. Kasabadaki hana kaydını işte bu şekilde yaptırıyor. Saygın bir duruşu var evet. Ama o iş dediği şey var ya, işte o kasabanın daha önce ne gördüğü ne de duyduğu bir şey. Ve böylece Çiçikov görevine başlıyor. Amacı ne mi? Sosyetenin içine sızmak, bölgenin zengin toprak sahiplerini tek tek malikanelerinde ziyaret etmek ve işte tam bu ziyaretlerde Gogol'un o keskin hiciv zekası parlamaya başlıyor. Çünkü karşımıza çıkan karakterler akıl alır gibi değil. Çiçikov'un yolu kahramanlara falan çıkmıyor, hayır, tam tersi, karşısına çıkanlar her biri toplumsal bir kusurun, bir ahlaksızlığın ete kemiğe bürünmüş hali olan tam bir ahmaklar galerisi. Mesela ilk durağımız Manilov. O kadar tatlı, o kadar duygusal ki bu aşırı tatlılık artık mide bulandırıyor. Hani doktorların verdiği o vıcık vıcık şuruplar gibi, hayalleri kocaman ama icraatı sıfır. Sonra sahneye Sobakeviç çıkıyor. Tam bir ayı, kaba saba bir adam. Öyle ki bu kabalığı hayatının her zerresine sinmiş. Hatta Çiçikov'un fark ettiği o tuhaf detaya kadar karısının elleri bile salatalık turşusu suyuyla yıkanmış gibi kokuyor. Ve tabii belki de en trajik olanı Cimri Plüşkin. Adam açgözlülükten o kadar çürümüş ki Gogol'un deyişiyle adeta insanlıkta açılmış bir gedik haline gelmiş. Düşünün, serveti bir kenarda çürürken o çerçöp toplayan bir enkaza dönüşmüş. Peki Çiçikov bütün bu acayip ve acınası tiplerin arasında neyin peşinde? Ne istiyor onlardan? Toprak mı, at mı, yoksa buğday mı? Hayır, hayır. Aradığı şey çok daha tuhaf, çok daha akıl almaz. İşte şimdi hikayenin o dahiyane sırrına geliyoruz. Evet, işte şimdi yapbozun parçaları birleşiyor. Çiçikov'un o anlamsız gibi görünen bütün ziyaretleri birdenbire çok çarpık da olsa bir anlam kazanıyor. Peki nedir bu ölü can? O dönemde serflik sisteminin çürümeye yüz tuttuğu Rusya'da toprak sahipleri insanlara yani serflere sahipti. Bir serf öldüğünde devletin o yavaş işleyen devasal bürokrasisi yüzünden adı kayıtlardan hemen silinmezdi. Yani, yani kağıt üzerinde hala yaşayan, vergiye tabi ama aslında var olmayan bir mülk demekti.
Ve Çiçikov'un planı gerçekten şeytani bir zekanın ürünü. Bakın ne yapıyor? Birinci adım, toprak sahiplerine gidip bu ölü canların isimlerini yok pahasına satın alıyor. E, toprak sahipleri de vergi yükünden kurtuldukları için bayram ediyor tabii. İkinci adım, bu isimleri sanki yaşayan serflermiş gibi yasal olarak kendi üzerine kaydediyor. Üçüncü adım, bu hayalet varlıkları teminat gösterip devlet bankasından devasa bir kredi çekiyor. Ve son adım, tabii ki parayı toplayıp sırra kadem basmak. Yani bu adam bürokrasideki bir açıktan faydalanarak kağıt üzerindeki hayaletleri gerçeğe hem de nakit paraya çeviren destansı bir dolandırıcı. İyi de Gogol neden kahraman olarak böyle bir üçkağıtçı seçmiş ki? İşte bu sorunun cevabını edebiyat tarihine geçen o meşhur yazar notlarından birinde bizzat kendisi veriyor. Gogol burada iki farklı yazar tipini karşı karşıya getiriyor. Bir yanda hep yüce karakterleri anlatan, alkışlanan, büyük ozan diye göklere çıkarılan yazar var. Yani insanlığın en parlak, en idealize edilmiş halini gösteren yazar. Diğer yanda ise kendisi gibi hayatın o ürpertici bataklığını, o can sıkıcı küçük detaylarını göstermeye cüret eden, bu yüzden de aşağılık bulunan, hatta insanlığa hakaret etmekle suçlanan yazar var. Ve savunmasını şu çarpıcı sözlerle bitiriyor. Çünkü bırakalım da şu zavallı erdemli insan bir rahat soluk alsın artık. Sıra alçakları arabaya koşmada. Yani diyor ki yazarın görevi sadece iyiyi ve güzeli alkışlamak değil. Bazen toplumun o karanlık yüzünü, bütün kusurlarını hor görülme pahasına bile olsa gün ışığına çıkarmaktır. Aslında Çiçikov'un bu yolculuğu burada bitmeyecekti. Gogol'un kafasında üç ciltlik dev bir eser vardı. Tıpkı Dante'nin İlahi Komedyası gibi. Bu dolandırıcıyı alıp Rusya taşrasının cehenneminden çıkaracak bir arınma ve kefaret yolculuğuna sokacaktı. Ama olmadı. Gogol, hayatının son dönemlerinde girdiği ağır depresyon ve manevi krizler sonucunda romanının ikinci bölümünün el yazmasını ölümünden sadece birkaç gün önce ateşe attı. Kendi yarattığı dünyayı kendi elleriyle yok etti. Bu yüzden Çiçikov'un ve dolayısıyla Rusya'nın kaderi hep bir sır olarak kaldı. Ama Gogol bize veda etmeden önce hafızalara kazınan o güçlü imgeyi bıraktı. Rusya'yı temsil eden, son sürat giden bir troika, yani üç atlı bir araba. Ve o ilerlerken başka ülkeler, halklar korkuyla iki yana açılıp yol veriyorlar ona. Roman bir cevapla değil, müthiş ve bir o kadar da ürkütücü bir metaforla bitiyor. Ve o son soruyla. Rusya nereye uçuyorsun? Yanıt ver, yanıt vermiyor. İşte bu ölü canların zihinlerde bıraktığı o unutulmaz soru. Sadece on dokuzuncu yüzyılda değil, bugün bile hala yankılanmaya devam eden bir ulusun kaderi üzerine sorulmuş en büyük sorulardan biri.